Bekle. Gitmeyin. Bak Cesur'dan havlıyor ya. İnşallah dışarıda değildir. Gel. Gel kızım. Aferin sana. Gel kızım gel. Gel. Gel kızım gel. Gel. Şu Tanya sen şunu bir çarp ya. Oh. Allah'ım bir yudum su almamışım ya. Sanki oruç gibi dilim damağıma girdi yani. Oh bekle kızım. Şu yukarıya çıkayım zaten oturacağım biraz. Cesur bunları havladı. İyi ki de dışarıda değildi. Dışarıda olsa var ya kavga ederdi o. Cesur ya yani kavga ederdi. Oh. Bekle Tanya. Evet Cesur bağlıyor. Ay nasıl yoruldum ben ya. Oh. Dur kızım bekle. Vallahi olmasa o deli buraya kadar gelirdi. Nasıl ağlıyor? Gel kızım gel, ben çok yoruldum. Kan şekerim düştü ya. Oh, hadi yukarı çıkın orada gezin. Tanya. Şuradaki açıklığa götürmek istiyordum ama eve gidecek bile halim kalmadı. Oy Allah'ım oy. Oy. Bekle kızım bekle. Oh. Allah'ım bir oturacak yerde yok ya Rabbim. Oh. Şurada oturayım da şuna biraz daha dolaşsın. Ay bismillah. Ay bismillah. Tanya ben buradayım kızım. Buradayım ben. Bekle. Bak kız. Gel kızım buraya. Gel kızım buraya. Gel. İşte böyle birbirine. Şimdi erkek olsaydı bunlar var ya o alıp başlarına gittilerdi. Dur bakayım ben burada bekleyeceğim. Gelecekler mi hiç?
Seni ben yerim ya, yerim yerim. Ha kızım, ha kızım. Ha kızım. Biraz kendime geleyim ya. Aman yarabbim, bu engebeli arazilerde yürümek ne kadar zor ya. Balkız da iyice hararet yaptı. Daha önce şu köşelerde hep su olurdu. Oradan içerlerdi. Yani şimdi bak su arıyor yavrum. Şimdi hiç su falan yok ya. Hiçbir şey yok. Ne kar yağdı ne yağmur yağdı. Allah sonumuzu hayır getirsin ya Rabbim. <laughs> Tanya da geliyor. Tanya. Gel kızım gel. Gel biraz oturalım gel. Şimdi şu kilitlenmiş ya ona. Onun koşmasını bekliyor arkadaşlar bak. Tanya da usul usul geliyor. Bak bak. Ha, bekleyemedi, dayanamadı. Ha bak şimdi çatacak ona. Bak bak. Bak. Zilli ya eşek. Gel kızım. Gel Tanya. Şimdi Tanya benim yanıma yaklaştırmıyor bak. Bekle Tanya. Bekle kızım. Bekle. Aferin kızım. Gel kızım. Bak ya. Allah'ım. Of kızım düşürecekti beni. Dur dur annem. Benim elimi ısırıyordun ya. Bak. Bak kız. Bak dur dedim. Bak benim elimi ısırıyordu. Dur dur Tanya. Tanya dur. Tanya dur annem. Dur tamam otur kızım otur. Otur dinlenelim biraz. Ya bak kız bir dur ya. Bir akıllı ol ya. Akıllı ol. Akıllı ol kızım. Bekle kızım bekle. Aferin. Yazık ya oradan su arıyorlar yavrum benim. <laughs> Neyse ben de kalkayım. Of yavaş yavaş. Sanki oruçtan çıktık şey gibi oldum ya. Kan şekerim inanılmaz düştü. Keşke bir lokma su içseydim evden. Oy. Bir de insanda tiroid olunca. Tamam annem hadi yavaş yavaş gidelim hadi. Bir de kızı böyle darlıyor.
Yavrum o da hiç kıyamıyor Tanya. Gel gel buradan gideceğiz gel. Yukarıda sürü var. Gel kızım gel buradan. Hadi. Hadi aşağı in aşağı in. Gel aşağı in kızım. Oh. Yukarıda şurada sürü var. Zümrüt'le giderim de oraya. Bunlarla gitmem. Onların da dişi köpeği var çünkü. Eminim şimdi bağlamıştır adam. Çünkü sabah kadar hayvancağız görevini yapıyor tabii ki. Burada çünkü şuralarda çok domuz var. Tilki var. Oy. Hadi kızım. <laughs> Yavaş yavaş. Bana çarpmayın. Hadi yürü kızım hadi. Yavaş kızım yavaş. Hani tilki kızım, hani tilki? Ha? Hadi gel yukarı çıkalım. Gel. Hani tilki kızım hani? Ha çık oraya. Tanya. Tanya. Hani tilki kızım? Ne var orada kızım, ne var? Aferin kızıma. Babasının kızı bu ya. Ya ben çok geç kaldım. Güneş çıktı saat 9. 9 mu? Kaç saat bakayım? Saat 8:40. Dün ne güzel böyle sabah yine biraz yağmur çileşmişti.
Bak ya. Şimdi şurayı domuzlar böyle yol etmiş, tamam mı? Böyle arkadaşlar falan buradaki şuradaki bayanı tanıyorum. Siz diyor şimdi buradan geçtiniz, domuzlar yukarı çıktı diyor. Şimdi adam da öyle bir ev yaptırmıştı ki. Şurası o kadar açık ki şurada otururken <laughs> şuradan hayvanları görebilir yani. Vahşi yaşam. <laughs> Şuraya bak, burada birkaç toynak falan da var izi. <laughs> Yani hatta şöyle gidiyor bakın sürü, sürü gibi. Şurası ama onların ne kadar belirgin çıktığı yerler. Deşindiği yerler. Tam yağmurlu havadan sonra deşinirler. Ya bak bak bak. Milletin şeyinin üstüne çıkmış bak. Kız. Tanya. Yaramazlık yapma gel. Bak öbürü nereye gitti? Kızım. Aa, bakar mısın? Sen ne yapıyorsun orada? Tanya. Bak nereye inmiş o manyak. Orası şu anda ıslak ya. Bir kuzey tarafı. Akıllı kız. O nereye gidiyor? Aa, aşağıda da yer var. Bak ya. Gelin hadi buradan gideceğiz. Gelin. Şşt. Hadi yürü hadi. Oh milletin. Gel kızım hadi çık. Gel. Gel çık hadi. Hala oyun derdinde gel. Gel Tanya gidiyoruz gel. Tanya gel gidiyoruz hadi. Gel kızım gel. Bak hele her yere nasıl çamur etti bak. Burası serin geldi ya. <laughs> Gel buradan gidiyoruz gel. Tanya gel. Tanya. Pist. Gel buraya. Gel buraya. Hadi kızım hadi. Hadi gidiyoruz. Ay bismillah. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya Resulallah. Yazık hayvanın ağzında su bırakmadı ya. <laughs> Ha. Ne oldu ne oldu? Baba koku nasıl koku alıyor? O kız da başka kokular alıyor ya. Şaka gibi ama. Ha? Biz buradan inelim ya. Öbür taraf acayip çamurdur. Her taraf çamur. Ha kızım. Ha, buradan yavaş yavaş inelim. İyi bari bu yolu açmışlar. Yavaş annem yavaş. Yavaş kızım yavaş. Buralarda bir şey dolaşmış. Ha.
Ben önüme bakayım. Şurası o kadar meyilli ki. Oo. Bana çarpmayın ha bak. Bak kız çarpma bana. Yavaş kızım. Yani 1, 2, 3, 4 katlı Allah'ım yarabbim sanki şehirde yaşıyoruz ya. Buraya ben yayla falan değilsim gelmiyor gerçekten. Tam kışın kimse yok çok şükür, çok güzel böyle. Ama yazın curcuna ya. 4 kat bu. 4 kat ne bu ya? <laughs> Bak ayağına ne taktı. Kız. Yavaş yavaş bekle. Gel. Dönüş yolunda bağladım şeyi, Tanya'yı. Allah'tan yolda bir tane köpek oturuyordu arkadaşlar, görmediler. <laughs> Şurada yolda oturuyor. Dur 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 Tanya. Tanya dur. Bakın orada oturuyor. Neyse ki görmediler. Önlerine baktılar yani. Tanya da bizim oraya teğet geçip daha ileriye gitmek istiyor. O yüzden o pis suyu içme bak. Tanya'yı bağladım. Bal kız gelir her türlü. Pis! Pis sosu bak, pis sosu. Kız çık oradan, çık oradan, çık. Bak bal kız çık oradan. Bal kız bekle kızım bekle. Bal kız gel buraya bak. Bak. Kapısı açık, oradan girecek içeriye baba. Şimdi milletin köpeği olur, bir şey olur. Yavaş kızım yavaş. Bal kız yürü. Yavaş kızım. Hadi kızım hadi ya. Hadi. Ya Tanya hadi ya. Akşama kadar dolaşsa bunlar yemin ederim yürü yürü yürü. Yürü. Yavaş. Şu kafaya bak Tanya'dan. Ah, şımarığı gördü. Nasıl yukarı çıkıyor bak. Bak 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 bak. Hey, hayır.
Hayır, hayır. Hayır, hayır. Hayır, hayır. Hadi gel, gel. Bakın arkadaşlar, Tago nasıl duydu. Yürü, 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 yürü. Birbirlerine destek vermelerini istiyorum. Kız manyak, beni düşürecektin düz yolda ya. Kızım hayır, eve gidiyoruz, eve, hayır. Bak hayır dedim Tanya, yürü. Tanya yürü Tanya. Tanya yürü dedim. Yavaş kızım, yavaş. Tago nasıl duydu havlasını. Maşallah oğluma ya. Bu da yoldaki bütün sular işte, Allah'ım inşallah hasta olmaz. Yağmur suyudur yani. Bak. Dana. Yürü dedim bak, yürü dedim. Tamam kızım, tamam. Oy.